Selamlar, yeniden hoş geldiniz. Mega Man'e tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ben tabii ki tam olarak bıraktığınız noktadayım ama kahvemi de aldım. Bu demektir ki daha da çok konuşacağım ve bence Iceman'i oynayalım. Iceman'i oynamayalım, Elecman'i oynayalım. Çünkü Elecman'de <clears throat> pardon, Gasman'in gücünü kullanarak alacağımız bir cihaz var. Ki ben az önce bunu çekmeyi denedim ve onu aldım ama bölümü bitirmedim. Onu aldım sayacak mı? Önce ona bakalım. Sayıyormuş. Keşke Iceman'i oynasaymışız o zaman. Olsun, olsun. Yani siz her türlü görmediğiniz bir şey göreceksiniz. Ben sadece Elecman'in bölümünde birazcık fazla zorlanıyorum. <laughs> Bir de şeye karar verdim o kahvemi aldığım arada. Dedim ya önceki bölümde. Hep bir az önce diyesim geliyor da yani sizin için az önce değil o. Neredeyse bir hafta önce, hatta neredeyse değil bir hafta önce. Ki aslında bunun da yayınlandığı günü değiştirmeyi düşünüyorum. O yüzden bir haftadan fazla bile geçmiş olabilir. Böyle karışık işler, neyse. Ama bunlar hiç önemli değil. Bunlar sizi ilgilendiren <laughs> şeyler değil. Bunlar beni ilgilendiren şeyler. Yanlış taraf. Bir saniyenizi alacağım. Önemli değil. Yukarıda daha büyük can çıkar. Belki onu alırız. Çıkmadı. Neyse. Ben ne diyordum? Çok heyecanlı bir şey söylüyordum. Çok heyecanlı bir şey söylüyordum. Sizin için şey dedim. Hep az önce diyesim geliyor dedim. Aa, gitti. Puf. Ha şey. Mega Man'in hikayesini bu son bölüm uzun bir bölüm olacağı için final bölümü. Yani boss bölümleri zaten en fazla 10 dakika sürüyor ve ben bunu zaten 5 dakikasını ne diyeceğimi unutarak 5 dakikasını da çok özür diliyorum. Şurayı bir geçeyim. Bu yüksek bölümler beni biraz geriyor. 5 dakikasını ne söyleyeceğimi unutarak az önce örnekte de gördüğünüz gibi 5 dakikanın kalan 5 dakikanın 2 dakikasında bir yerlerden zıplamaya çalışarak kalan 2 dakikayı da zaten ben boş boş konuşarak dolduruyorum. O yüzden burada ne gerek var Mega Man'in hikayesinden bahsetmeye ama ve lakin zıplayacağım artık, umurum değil. Bunlardan nefret ediyorum ve bunları öldürebilmem için Cutman'e ihtiyacım vardı. Olmadığı için sürünüyoruz. Aman ya Rabbim. Kafeini daha içmedim. Yanıma koydum kahveyi ve saçmalıyorum yani. <laughs> Şurada size hemen Gasman'in ne yaptığını göstereceğim. Bu. Yay! Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yapamıyoruz. Bu da Mega Man'in bir eklentisi mi desem, bir cihazı. Bununla da şöyle platform yapabiliyoruz. Uzuyor 3'e kadar falan. Geçici bir platform oluşturabiliyoruz ki bazı yerlerde gerçekten çok işimize yarayan bir özellik. Şimdi final bölümünde bahsederiz çünkü birincisi ben final bölümünü dediğim gibi daha önce geçemedim. Zor, gerçekten zor. Hani bu bölümlere söylediğim <laughs> zorlar gibi değil ki, bunlar da zor aslında. Dediğim gibi bence Sega'da birazcık daha kolaylaştırılmış bu bölümler. Normalde çok çok daha zordu çünkü. Son bölüm ama baya baya zor. O yüzden yükseklik korkusu olan biri için şurası o kadar kabus gibi bir şey ki böyle sürekli düşecekmişim gibi geliyor. Belki de yükseklik korkumun temelini oluşturan şey bu oyunlardır. Ne dersiniz? Ben çünkü Mario'da da çok gerilirdim. Ya da yükseklik korkum olduğu için geriliyordum belki de. Senden nefret ediyorum robot. Nesin sen? Ölmüyorsun da. Ha, son bölüm. <laughs> Bir psikolog izlese acaba şu videolarımdan ne çıkarım yapar çok merak ediyorum ya. O kadar anlamsız, birbirini takip etmeyen hani şeyler hakkında konuşuyorum ki. Son bölüm. Evet. Final bölümü, boss bölümünü ben dediğim gibi daha önce bitiremedim ve gerçekten zor. Orada bayağı konuşacak şeye ihtiyacım olacak. O yüzden Mega Man'in hikayesini o bölümü oynamadan önce araştırıp size de anlatabilirim. Bence. Bence. Yarım canla geldim. Çok tatlı oldu. Birazdan öleceğim. İyi izleyin. Şunları sana fırlatabildiğimi düşünüyorum. Ama ben bunun yönünü nasıl ayarlıyorum? Hep yukarı mı gidiyor? Hep yukarı gidiyorsa çok saçma. Zıplamasını mı bekleyeceğim? Gutsman'in de dediğim gibiden kastım önceki bölümde dediğim gibi. Ben ikinci kez boss'unu geçtim. Ki zaten onda da bayağı zorlandım. İzlemediyseniz izleyin. Heyecanlı bir finali var. O yüzden çok hani gücünü de kullanamıyorum. Zaten çok bir işe de yaramıyor. Ya işe yarıyor aslında da yani çok aman aman olmazsa olmaz bir şey değil. O yüzden bilmiyorum. O yüzden pataküte Elekmen'e dalmayı düşünüyorum şu an. Canım da full gidiyorum zaten. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi bakalım. Gasman'ı yendik. Bence Gasman bundan zordu. O yüzden yani bu o şeyleri attıktan sonra gidiyor bir de onlar. Kayboluyor tabii.
Sen benim çok canımı yiyorsun yalnız. Bunun farkına varalım. Zorlanacağız. Zorlanacağız. Evet. Evet, evet, evet. Acaba Elecman'in antisi Gasman miydi yoksa başka biri miydi? Şu an bu konuları <laughs> düşünmeye başladım. Çünkü tekrar yenemezsem rezillik. Game over olursam bu arada tüm bölümü izletmem. Çünkü hani bu sefer finale geldik. Gasman'daki gibi değil. Onda finale ulaşamamıştık zaten. <laughs> Oynarım. Sonradan eklerim. Çünkü saçma. Düşünsenize diğer bütün bölümler 10'ar dakika, bu 500 saat. Çok saçma, çok saçma. Abi çok vuruyor. Hızlı yani elektrik evet de. Ha, bu kadar vurmasına gerek var mı gerçekten? Fireman'i sıkıştırıyorduk şuraya. Zıplasaydım. Fireman'i Cutman'i sıkıştırıyorduk kenara. Geçiyorduk. Evet. Ben bunu halledeyim. Öyle döneyim. Selam. Gelecekten geliyorum. Bakın. <laughs> Oynadığım tüm şeylerin hepsini tekrar oynayıp Elecman'e geri döndüm. Çünkü çok zordu o. Birazdan finalde görüşürüz. Hazırsanız zurnanın zartları zor zor dediği kısımdayız. Evet, Elecman'in finaline geri döndük. Hepinize yeniden merhaba. Bu sefer geçeceğim. Çünkü çok güçlüyüm. Yani en azından birçok gücüm var bu sefer. <laughs> Birazcık daha kendime güveniyorum diyelim. Bu çok zor ya. Diğerlerine geçmem daha kolay oldu tekrar yani. Niye Elecman'i bu kadar zorlamışlar onu anlayamadım. Arada bir Iceman'i denedim. Belki onu çekerim Elecman'dan önce diye. Yok, o da çok zor. O yüzden dedim en azından bu videoyu bitirelim. Evet, işte bu. Gördünüz mü? Onun bize zarar verdiği gibi biz de ona çok çok zarar vereceğiz. <laughs> Yaşasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için çok zorlu oldu. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Yani en azından bu seride haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer videolarıma da bakın lütfen.